Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Şimdiki durağımıza Gaziantep'in Oğuzeli ilçesinden sesleniyoruz. Oğuzeli Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği'nin konuğuyuz. Yanımızda hocamız Sayın Mehmet Demir bulunmakta. Diş hekimimiz, bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, öncelikle iyi günler diliyorum.
Sağ olun. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Demir, diş hekimi, Adıyaman Besni doğumluyum. E, iki bin yirmi İnönü Malatya, Malatya İnönü Üniversitesi mezunuyum. E, diş hekimliğinde işte e, üç yıldır faaliyet gösteriyorum.
Pekala, burayı nasıl açtık? Nasıl başladı bu hikaye?
Buraya ihtiyaç olduğunu baktık, hani nereye buraya hani ilçelere baktık, nerede hani ihtiyaç falan var. E, hastalarımıza nasıl daha bir güzel bir hizmet falan şey yapabiliriz. Uygun olduğunu gördük oranın. E, gayet de memnunuz şu an. Hani insanlarımızın ihtiyacını olduğunu gördük. E, hast-, hastalarımıza tedaviler hakkında bilgiler vereyim. İmplant tedavisi, işte dolgu kanal tedavisi, gömülü diş çekimi falan, cerrahi işlemlerimizi uzman hekimler kadromuzla yapıyoruz. Hmm.
Bunun haricinde neler yapıyoruz burada? Gülüş tasarım mesela, sunulan hizmetler arasında neler var?
Lamine dediğimiz yaprak porselen tedavimiz var mesela. Estetik gülüş tasarım isteyen hastalarımıza hizmetlerimiz oluyor. Ee, yani çoğu yüzde doksan tedavilerimizin hani yapılıyor burada. Elimizden geldiğince hastalarımızı memnun ediyoruz. Yani burada e, farklı böyle hani işlere girmeden gerekirse az bir ücret alalım, hastalarımızı memnun edip buradan gönderme amacındayız. Öyle.
Peki sizi diğer diş hekimlerinden, kliniklerden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Yani şöyle söyleyeyim, e, bizim amacımız öncelikle hastayı memnun etmek. Yani parasal gözle hani tam bura bir özel e, klinik, poliklinik ama öncelikle hastayı memnun etmek yani elimizden gelince gerekirse e, cebimizden hani maliyetimizden gitsin ama hasta buradan memnun bir şekilde ayrılmasını önceliğimiz hani. Öyle söyleyeyim hani.
Pekala, karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde? Sonuçta bir hizmet sektörü ve sağlık sektörü içerisindeyiz. Ne tür sıkıntılarla karşılaşıyoruz?
Yani şöyle hastalarımız e, ekonomik durumdan dolayı biraz hani e, masraflarımız, tedavi ücretlerimiz biraz fazla. E, onları ödemekte biraz zorluk çekiyorlar. Hani biz de elimizden gelince yardımcı oluyoruz hani. E, bu konuda hani biraz şey oluyor. E, kullandığımız ürünler daha çok hani yurt dışından falan gelme olduğu için hani pahalı oluyor. Biz de bundan dolayı yani tedavi ücretimiz fazla pahalı oluyor. Yoksa e, şey değil, hani elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Ödeme konusunda biraz hani şey oluyor hastalarımızdan. Onun dışında bir sıkıntı yoktur çok şükür ya.
Pekala, hedeflerimiz neler Mehmet Bey? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz?
Yani e, farklı e, yerlerde de hani e, bu klinik adı altında işte e, daha güzel böyle hani tedaviler böyle u- uygulayacağımız klinikler falan açmayı falan şey yapıyoruz hani hedefliyoruz. Evet, evet.
Pekala, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimizi bilgilendirmek amaçlı. Şimdi bilinirlik üzerine işte dişi fırçalarsan şöyle oluyor, böyle oluyor diyorlar. İşte yatmadan önce bununla ilgili ne söyleyeceksin?
Ya şöyle hastalarımıza e, günde en az üç defa fırçalaması söylüyoruz ama bunu uygulayamıyorlar hani. En azından gece yatmadan, özellikle gece yatmadan önce fırçalamanı e, istiyoruz hani. Çünkü gece uyurken hani e, ağız ortamı falan e, asidik bir ortama dönüyor. Bu da diş çürüğüne zemin hazırlıyor. Evet, o yüzden özellikle geceleri yatmadan önce. Şuna da değinmek istiyorum. Mesela diş e, temizleme falan hani şey diyorlar, zararlı falan diyorlar. Öyle bir şey yoktur hani. Zararlı olsa biz yapmayız hani. E, tamamen hani şeydir yani güvenilir bir şekilde yapılıyor. Dişe bir zarar vermeden. Öyle söyleyeyim hani.
Vermek istediğiniz mesajınız nedir Oğuzeli halkına?
E, seviyoruz Oğuzeli halkını. E, memnunuz kendilerinden. E, bekleriz buraya çay kahve, illa diş için değil çay kahve içmeye de bekleriz yani her zaman.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz hocam. Oğuzeli Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği olarak başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Evet sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Gaziantep'in Oğuzeli ilçesinden seslendik. Oğuzeli Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği'nin konuğuyduk. Güzel gülüşe ve muhteşem dişlere sahip olmak isteyen herkesi bir kez olsun buraya bekliyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.